LGBT artılara yönelik şiddet de hem pratik olarak giderek artmış durumda, onlara karşı cinayetler, devlet eliyle şiddet uygulanması artmış durumda ama bir yandan da belki de seçim sürecine girmişken iktidarın özel olarak, mesela İçişleri Bakanı Süleyman Soylu herhangi bir ilçe kongresinde konuşurken bile LGBT artıları hedef alıyor, bizi kendileri gibi yapmak istiyorlar diyor. Böyle bir korkusu var ve bu korkuyu topluma aşılamak istiyor. Tümüyle tıptan, bilimden uzak ifadelerle bunu yapıyor üstelik. LGBT artılarla ilgili durum nedir Türkiye'de size göre?
Özellikle yani geçen sene özellikle tabii ki böyle son 2 senedir belki söz konusu, bu durum söz konusu aslında yani iktidar çok fazla bu LGBT karşıtı söylemi kullanmaya başladı. Ve özellikle bu kutuplaşma körüklemek için kullanılmış bir söylemi. Yani biz ve onlar söylemi özellikle bir araç olarak kullanılıyor LGBT karşıtlığı.
Evet.
Tabii ki homofobiya var kesin. Ama sadece homofobiye ilgili bir durum değil aslında bu. Aynı zamanda çok bilinçli olarak bir kutuplaşma körüklemek için kullanılıyor. Yani İngilizce'de şey diyor, culture wars, yani kültür savaşları. Böyle bir söylem. Yani Macaristan'da, Polonya'da benzeyen söylemleri görüyoruz aslında. Sadece Türkiye'ye ait bir ibaret bir sorun değil. Dünyada bir sürü yerde benzeyen bir şekilde ya LGBT'lere karşı ya kadınlara karşı bu söylemlere bayağı kullanılıyor bir araç olarak yani. Gayet siyasi bir karar. Biz saydık aslında sadece böyle 5 kere, en azından 5 kere İçişleri Bakanlık Süleyman Soylu çok açık bir şekilde LGBT karşı yani demeçleri verdi farklı illerde. Ama eminim aslında çok daha fazladı.
Evet.
Bizim bulduğumuz kadar 5 ama yani küçük mitingler, daha küçük toplanmaları da muhtemelen aynı dil kullanmış olabilir.
Evet, bir bakanın bir grubu bu anlamda hedef alması, üstelik de onların canlarını korumakla yükümlü bir bakan, İçişleri Bakanı nedir? Yani yurttaşın canını koruyacak.
Tabii ki, tabii ki kendisi yani her vatandaş için, herkes için, herkesin hakları koruması lazım. Yani ve o bakanın sorumluluğu bu.
Gerekirken.
Ama maalesef belli bir kesim hakları hiçbir şekilde savunmuyor. Tam ters sürekli saldırıyor ve bu tabii ki çok ciddi bir risk açıyor, yani teşkilat ediyor yani böyle bu azınlık için.